Merhabalar, ben Yunus. Bugün Hikem-i Ataiyye'den kırk sekizinci hikmeti okuyacağım. Kendime nasihatler, öğütler çıkarmaya çalışacağım. Kim isterse benle beraber dinlesin. Anallahu ve la şey'e ma'ahu. Allah vardı, onunla beraber hiçbir şey yoktu. Ve huvel ane ala ma aleyhi kâne. Ve o şimdi evvelden bulunduğu hal üzeredir. <clears throat> Bu metni hatırlıyorum Yunus. Hatırlıyorum, evvelden karşılaştığım bir metindi. Ama e, yani Ataullah İskenderi'nin içinde olduğunu e, ben bir hatırlamıyorum. E tabii yıl, yıllar önce okuduk e, şeyi, Hikem-i Ataiyye'yi ama bunu hatırlamıyordum. Bu birinci kısmı bu okuduğumuz metnin hadis diye işitmişim. İkinci kısmının ise Hazreti Ali'ye ait olduğuna dair rivayetler var. Ama günün sonunda sıhhati tartışmalı bir metin. Tabii şunu da unutmamak gerek, yani bir metin sahih hadis değil demek, hadis demek, özür dilerim, hadis değil demek değildir. Bir metin sahih hadis değil demek, hadis değil demek değildir. Değil mi? Yani ne demektir peki? Hadis usulünün takip ettiği yöntemle metnin Resulullah'a ait olup olmadığını belirleyemedik demektir. Evet, yani ben bu konuda otorite değilim, söz söyleyecek biri de değilim. E, tutup da sıhhati olmayan bir metin üzerinden veya sıhhatli bir metin üzerinden fıkhi bir hüküm getirecek biri de değilim. E, biz Kur'an'ın talebesi olmaya çalışan biri olarak, yani bırak hadis mi değil mi meselesini, her anne ile muhatap olursak bu alemde gerçeğimle uyumlu mu, yani hak mı diye sorma, ölçme, biçme gibi e, sorumlulukları olan birisiyiz. Şimdi bir de bunun yanında tabii İbni Ataullah el-İskenderi okuyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Yani o söylüyorsa şa, e, yani demek ki sahihtir falan anlamında değil de e, binlerce sahih ya da tartışmalı metin arasından bu metni seçip buraya koyması e, bizim için önemli. Yani kitabın temel derdiyle uyumlu olduğunu düşünüyor olsa gerek. Ama yine de böyle bir e, girizgah yaptım. Girizgahı da biraz geniş tuttum çünkü e, Yani buraya gelmeden önce çeviriler üzerinde çalışıyorum. Çeviri yapmaya çalışıyorum. Mevcut çevirilerden de istifade ediyorum tabii. Dikkatimi çeken nokta şu oldu. Ataullah İskenderi'nin Hikem-i Ataiyesini yayınlayan bazı kitaplar, yayın evleri bu hikmeti çıkarmışlar. Ya da bazı kitaplarda içine iliştirmiş, bilmiyorum. Yani kitabın sıhhatini de tartışacak değilim. Öyle bir kaygım da yok. Dedim ya, yani ben bir Kur'an talebesi olarak Hikem-i Ataiye'nin karşısına oturdum. Kendime nasihatler, öğütler çıkarmaya çalışıyorum. Bu ne demek? Yani bir sözü sırf Ataullah İskenderi söyledi diye kabul edecek değilim demek. Evet, tüm e, bunlara dayanarak bu hikmeti çalışmakta bir beis görmediğimi söylemeye çalışıyorum. Yani bütün mesele bundan ibaret. Şimdi metin diyor ki Allah vardı, onunla beraber hiçbir şey yoktu. Ve şimdi o evvelden bulunduğu hal üzeredir. Evet. Yani bu metnin içeriği karşısında hangi gerekçelerle kim itiraz eder, hangi gerekçelerle kim hemen kabul eder, zihnimde birçok şey dönüyor tabii. Meşhur yani tasavvufun bir ekolü vardır ki tevhid içinde huzuru tam yakalamak için el meşhude illahu demiştir. Yani günün sonunda bu varlıklar var edilmeye muhtaç varlıklardır der. Kainatı unutur, yani eşyanın üzerine nisyan perdesini çeker ve tam huzuru orada bulur. Tasavvufun bir diğer ekolü de vardır ki onlar da tevhid içinde tam huzuru yakalamak için el mevcude illahu demişler. Yani günün sonunda gözünün önünde varlık dediğin her şey bir simülasyondan ibarettir der. Kainatı yokluğa atar, yani eşyanın üzerine hayal perdesi çeker ve tam huzuru orada bulur. Bu iki ekol de meslekleri gereği farklı vurgular yapsalar da e, bu metni sıcak karşılayacaklardır.
Bir de tabii ulemanın içinde hakim bir ekol vardır. Böyle şeriatın zahirine muhalif düşen bu gibi ifadeleri e, küfür derecesinde telakki edebilirler. Yani bu alemin sahibine böyle bir an izafe eden ve e, mevcudatın varlığını inkar kokan bu gibi ifadelere meslekleri gereği, meslekleri gereği burası önemli, soğuk yaklaşırlar diyelim. Şimdi bunlar netameli metinler. Bu netameli metinleri Yunus metodik açıdan, usul açısından okumayı yeğliyorum ben. Çünkü bu tür metinler az önce de kendi çapımda resmetmeye çalıştığım üzere turnusol metinler, yani mesleklerin, meşreplerin birbirinden ayrıldığı metinler. Şuradan başlayabiliriz mesela. Kur'an'ın bize en büyük ikramlarından bir tanesi La ilahe illa Allah cümlesidir. Bu cümle iki bölümden oluşuyor. Birincisi la ilahe, ikincisi illallah. Birincisi metottur. İkincisi yani illallah ise sonuçtur. Ama günün sonunda cümlenin mesajı tektir. La ilahe illallah. Ne demek ki la ilahe illallah? Yani şey mi demek mesela? Yani bu alemin ötesinde, galaksilerin ötesinde e, işte yedi tane değil, beş tane değil, e, iki tane değil, bir tane var demek midir? Yani insana sorarlar. Kim on tane dedi de sen itiraz ediyorsun diye. La ilahe yani ilah yoktur, Tanrı yoktur diye de çevirebiliriz. Bu ne demek? Ben bu ifadeyi Kur'an'dan aldığım derse göre şöyle anlıyorum. Bu içinde yaşadığım alemde, ilişki kurduğum ve kurabildiğim alemde, uluhiyete dair, ilahlığa dair hususiyetleri taşıyan hiçbir varlık yoktur.
Tekrar edeyim. Bu içinde yaşadığım alemde ilahlığa dair hususiyetleri taşıyan hiçbir varlık yoktur. Yani bu alemde hiçbir varlıkta ilah olacak özellik yok demektir. Bu en geniş anlamıyla bu alemde hiçbir şeye, şöyle söyleyeyim, bu alemde hiçbir şey başka bir şeye vücut verme kabiliyetine sahip değildir şeklinde okunabilir. En geniş anlamı. Ama özel anlamları var mıdır? Vardır. Özel anlamlarına nüfuz etmek için, yani imanın derinliklerinde dolaşmak için La ilahe illallah'ın katmanlarını açmak gerekir diye anlıyorum. Peki nasıl açıyormuşuz biz o katmanları? Esma-i İlahiye ile. Mesela La şafi illahu. Bu alemde hiçbir şey başka bir şeye şifa veremez. Elhamdülillah, hakkınızı helal edin. La kebira illahu. Bu alemde hiçbir şey büyüklüğün taşıyıcısı olamaz ve hakeza. Yani günün sonunda özellikle bu iki e, farklı örnekten yürüdüm ki e, La ilahe illallah'ın iki büyük mesajı ortaya çıksın diye. La ilahe illallah iki büyük mesajla gelir. Bu alemde bir, bu alemde hiçbir şeyde başka bir şeye tesir edecek bir özellik yoktur. Birinci mesaj tesir hakkında. İkincisi de bu alemde hiçbir şey, hiçbir özelliğin sahibi ve taşıyıcısı değildir. Mahluk olmak dışında. Bu da meselenin e, malikiyet boyutuna bakan, sahiplik boyutuna bakan yönü. Yani hiçbir şey, hiçbir özelliğin maliki değildir. Hiçbir şey, hiçbir özelliğin tesir edicisi değildir. Şimdi bu kurduğumuz modelde tesir bağlamında, tesir bağlamı aleme iman nazarıyla nasıl bakılacağının eğitimini verir diye anlıyorum. Sahiplik bağlamı ise bu alemde nasıl ihlasla eyleyeceğimizin eğitimini verir diye anlıyorum. Yani tesir bağlamı aleme nasıl bakılacak, sahiplik bağlamı ise alemle nasıl ilişki kurulacak.
Meselesine bakar diye anlıyorum. Şimdi böyle bir perspektiften metne yaklaştığımız zaman metin açılmaya başlıyor, değil mi? Diyor ki metin, Allah vardı, onunla beraber hiçbir şey yoktu. Ve o şimdi evvelden bulunduğu hal üzeredir. Ne demek yani bu şimdi o zaman? Eğer o ise vücut, eşya yok hükmündedir. Ne demek yok hükmündedir? İki katmanlı bakacağız. Bu alemde hiçbir şey başka bir şeye vücut veremez. Bu tesir bağlamındaki bakıştır. Ya da bu alemde hiçbir şey vücudun sahibi değildir. Bu da sahiplik bağlamındaki bakış. Yani mevcudattır. La ilahe diyor yani metin. La ilahe. Onunla beraber hiçbir şey yoktu. La ilahe. Allah vardı ne demek o zaman? Cümlenin başındaki o da illallah. Ama meseleyi yokluk, yani onunla beraber değildi e, diye çevirsek daha iyi olur. Buradaki Arapçasındaki ifade adem değil. Böyle çevirelim. Onunla beraber değildi hiçbir şey. Ya nasıl peki beraber değildi? Yani yok mu demek istiyor falan gibi tabii sorulabilir. Çünkü yani bu tesir sahiplik konusunu anlamak açısından da önemli. Çünkü konumuz iman. Yok, yani vücut yok, vücut sahibi değil, kibir, kebir sahibi değil, büyüklük sahibi değil. Ontolojik anlamda yok. Yani yok olduğuna iman ederiz. Eşyanın ve benim hiçbir eşya üzerinde etkisi yoktur demek, ben acizim demektir. Ben acizim. E ama elim ayağım tutuyor. Yok. <laughs> Yok, anlamadım. Ben acizim diyorum. Acizim. İman gayba yapılır. Yaşanan hadisede hangi agent'ın tesir sahibi olduğu meselesi gaybidir. Kuş yavrusunu besledi. Yani buradaki bu beslenme hadisesinin tesirini vacibül vücuda veya Kur'an'ın tabiriyle Allah'a vermek imanın konusudur. Ama gözden kaçan nokta şu. O tesiri kuşa vermek de imanın konusudur. Demek istediğim bu. Yani yo, ben bu tesiri hmm, şeye vermeyeceğim, Allah'a vermeyeceğim <laughs> diyen kimse iman eyleminden uzaklaşmış değildir. Onu demeye çalışıyorum.
İhlas adını almış ama içinde ihlas kelimesinin geçmediği o sureyi düşün. Ne diyor orada? Lem yelid ve lem yuled. Doğurmadı, doğmadı. Ya Hazreti İsa'nın oğlu diyorlar ya, onu reddetti işte orada falan. Doğru. Tamam da ne demek o? Şu an konuştuğumuz çerçevede ben şöyle anlıyorum. Doğurmadı yani kendine ait ilahi özelliklerini kimseye aktarmadı. Sen ve içinde yaşadığın alem mevcuttur, vücut değildir. Yani var ediliyor olandır. Varlığı kendinden menkul olan değildir. Yani her ne özellik görüyorsun ki bu alemde izafidir, taşıyıcısı değildir. Doğurmadı. Doğmadı, yani kendine ait ilahi özellikleri kimseden almadı. Alsaydı olmazdı. O vacib bir vücuttur. Allah vardı, onunla beraber hiçbir şey yoktu. Evet, bunu demeye çalıştığım Yunus, La ilahe illallah'ın sonsuz mertebeleriyle okuyabiliriz. Yani Allah kadirdir ve onunla beraber hiçbir kudret sahibi yoktur. Allah alimdir ve onunla beraber hiçbir alim yoktur. Gibi gibi gibi. İşte demek istediğim Yunus, bu tür muhakeme örgüleri kainatın sahibinin insana ikram ettiği la ilahe illa Allah dengesinde gizlidir. Allah vardı, onunla beraber hiçbir şey yoktu. E ama devamında da şöyle diyor ya, yani şimdi de öyledir diyor falan dedi ya ve o şimdi evvelden bulunduğu hal üzeredir. Bunu nasıl anlayacağız o zaman? Bu bu Kur'an'ın dilidir. Kur'an'ın pedagojisidir diye anlıyorum. Benim okumalarımda Kur'an der ki mesela güneş doğduğunda der. Güneş doğar mı peki? Yani güneşin doğması dediğimiz hadise dünyanın yüzünü güneşe döndüğü an değil midir? Yani güneş doğduğunda derken Kur'an Allahu alem ne demektedir? Senin nazarında, senin güneşin doğuyor diye anladığın o anda var ya, ha işte anlamında. Muhatabının anlayışını ve anlayış seviyesini incitmeden konuşur Kur'an diye anlıyorum.
Kur'an, kainattan, alemden bilimin diliyle bahsetmez. Gayeleri farklı çünkü. Diğer taraftan iman eğitimindeki yolculukta hani muhatabın zaman algısını da Rab algısını da şekillendiren bir yönü var ya bu iman eğitiminde yolculuğu. Yani o açıdan da bakılabilir. Yani çünkü imana giriş seviyesinde veya en azından gündelik dilde işte Allah bu kainatı yarattı, beni yarattı, kuşu yarattı gibi ifadeler kullanırız. Burada mazi fiilini kullanmaktan çekinmeyiz ama meselelere vukufiyetimiz arttıkça, imanın bilincini kazandıkça şimdi de öyledir cümlesini bit tabii bizler de kurabiliriz. Cümlelerimiz değişir. Yani Allah bu kainatı yarattı demeyiz de yaratıyor deriz. Beni yarattı demeyiz de yaratıyor deriz. Her nefis ölümü tadacaktır demeyiz de tadıyor olandır deriz. Şimdi bu perspektifle bir daha baktığın zaman Allah vardı, onunla beraber hiçbir şey yoktu ve şimdi o evvelden bulunduğu hal üzeredir. Elhamdülillah. Yani Yunus, mesele metot meselesi, meslek meselesi, paradigma meselesi. Üzerine yıllardır çalıştığımız La ilahe illa Allah modeli, bilmiyorum. Bana çok sıcak ve parlak görünüyor. Yani açıklama gücünü yüksek buluyorum ve Ataullah İskenderiye de bu birikimi test etme imkanını e, verdiği için ayrıca e, teşekkür ederim. Ve demokratik de buluyorum bunu. Yani bu tür bir anlayışa sahip olmadığımızda bugün çalıştığımız tarzda metinler böyle sadece özel insanların anlayabileceği metinlermiş gibi telakki ediliyor ve öyle bir hale getiriyor insanı. Ben bu tür meselelerin özellikle içinde yaşadığımız çağda demokratikleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani accessible olması lazım. Transparency olması lazım. Ve bence mesele paradigma meselesi Yunus. Yöntem meselesi. Benden bugünlük bu kadar. Benimle beraber beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.